Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bir kutu açılışı videosuyla karşınızdayım. Şu anda kutumuzda ne var? iPad Air on birinci nesil M iki iki yüz elli altı gigabayt Wi-Fi modeli. Bir de, e, Apple Pencil Pro bu şekilde. Her kutu özel bir tasarımla geliyor zaten. Yani farklı farklı tasarımlar var. Ben şu Pro yazan turuncu yazıyı benzer, beğendim açıkçası. Şimdi kutu açışları yapalım. Önce Pencil Pro'dan yapalım. Bakalım. Şuradan bu şekilde açıyoruz. Şu şekilde. Şimdi kalemi boş verin. Bunları <laughs> inceleyelim. Önemli olan evraklarımızı. Logo falan hiçbir şey yok. Sticker yok. Logo sticker yok. Apple artık logo sticker da vermemeye başladı. Şunları kaldırdım. Şu anda kalem bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kağıda sarılı geliyor arkadaşlar. Kalemin ağırlığını sorarsanız gayet kaliteli bir kalemin bugün, e, iyi kaliteli bir dolma kalemin ağırlığı civarında bir ağırlığı var. Şu şekilde olabildiğince hassas açmaya çalışıyorum. Ben bu konuda, e, çok dikkat ederim. Kutuları olabildiğince düzgün açmaya çalışırım. Çünkü olduğunda ben gün geldiğinde bu cihazları tekrar satmak istediğimde başka bir kişiye bu şekilde olabildiğince düzgün vermek isterim. Bakın hiç yırtılmadan sıfır düzgünlüğü özenli bir şekilde açıldı. Kalem bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Apple Pencil Pro netlemediyse de şöyle görmüş olalım. Kalemimi koydum MacBook'un oraya. MacBook'un klavyesinin üstüne. Kalemin kutusunu tekrardan güzel düzenli bir şekilde kaldırdım. Zaten burayı gerekirse yapıştırırız yine. O şekilde kullanabiliriz. Şimdi geldi ana öğüne iPad Air'ı açmaya. Şöyle gösterelim.
Şu birincisiydi. Apple tarafı artık şey yapmıyor. E, poşetle vesaireyle kaplamıyor. Mantıklı aslında. Bu şekilde de gayet kutular kapalı bir şekilde kullanılabiliyor. Şöyle. Şimdi kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bu arada kutuyu açmadan öncesi on birinci nesil aldım. Yani pardon, e, M iki iPad Air on bir inç M iki modelini aldım. Space Gray. Space Gray tercih etmemin sebebi e, Apple'ın en klasik renklerinden biri zaten. Bir de bunun haricinde e, şey e, MacBook'um da Space Gray renginde benim. Space Gray rengi bence güzel bir renk. Her zaman e, modernliğini koruyabilen, her zaman e, o trendini koruyan bir renk. Kutumuzu açtık. Bu şekilde iPad'imiz çıkıyor. Yine kalemdeki gibi şöyle bir na, e, poşet veya naylon yerine şöyle bir e, mutfaklarda kullanılan yağlı kağıt hissiyatı var ya, o şekildeki bir hissiyata e, denk geliyor. Şöyle bir koydum. Hemen altından ne çıkıyor kutumuzun, ona bakalım. Evet. Aa, ilginç. Burada yine bir Type-C kablo var ama normalde Pro serilerinde e, uzay grisi aldığımız zaman şey çıkıyordu bildiğim kadarıyla, renkli kablo çıkıyordu. E, iPad'in rengi ne renkse o çıkıyordu ama Air tarafında beyaz örgülü bir kablo vermişler. Şöyle netlemesini de göstereyim. Bu şekilde. Kablo tarafında bir problemimiz yok. E, M iki Air'larda artık şey çıkmıyor arkadaşlar. Hocam. E, adaptör çıkmıyor. E, Avrupa tarafında çıkmıyor ama Amerika tarafında adaptörü Apple veriyor. Bu konuda da birçok kişi eleştiri yaptı açıkçası. Niye Avrupa tarafına verilmiyor diye. Şimdi şöyle iPad'imizin kağıdını açalım. Ve iPad Air M iki iki yüz elli altı gigabayt Wi-Fi modeli karşımızda. İlk olarak şöyle ki izlemim bahsetmem gerekirse şöyle baktığımda da görebiliyorum. Çerçeveleri bence kalın arkadaşlar. Yani Apple MacBook'ta çok ince çerçeve kullanıyor. Telefonlarda çok ince çerçeve kullanıyor. Ee, tasarım konusunda da çok böyle minimalist, e, çok güzel tasarımlar yapıyor. Ama iPad'e bence bu kadar çerçeve açıkçası fazla. Hemen şöyle iPad'imizi başlatalım. Ve iPad'imiz açılıyor.
Genel olarak son konuşmalarımı yapmam gerekirse kamera yatay formda, önceden burada dikey formda kullanılabilir yapıdaydı. Şimdi orta tarafa kondu kamera ve yatay formda gelmeye başladı. E, hoparlör konusunda sağda ve solda hoparlörlerimiz var. İki hoparlör var Air tarafında. Stereo olarak kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar şurada açma kapama tuşunda e, Touch I D var. Parmak iziyle açıp kapanabiliyor. E, yüz tanıma bunda yok ama Pro serisinde yüz tanıma özelliği de var. Bir de Apple Pencil buraya bu şekilde yapışıp e, şarj olabiliyor. Şöyle göstermiş olayım. Buradan alıyorsunuz. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Apple Pencil yapıştığında mesela şarj oluyor. Kaldırdığımda şöyle uyarı verdi. Apple Pencil şarjı on sekiz şeklinde. iPad'in kurulumunu yapıp bu konuda e, size iPad'i kullandıkça bilgileri aktarmaya çalışacağım. iPad'i alma sebebim ise üretkenlik, e, işlerimin takibi, not alma uygulamalarını e, ve U X U I tasarımlarını yaparken wireframe çizme anlamında, e, wireflow çizme anlamında çok işe yaradığını düşündüğüm için iPad'de tercih ettim. Aynı zamanda Mac, MacBook'la birlikte ikinci monitör olabilmesi de e, bir yere gittiğinizde taşınabilir olaraktan büyük avantajlar sağlıyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.